Dila. Ver de bebek dişini kaşısın annem. Al kaşı çocuğum. Al kaşı kızım. Kaşı kızım kaşı. Neden alıyorsun anneciğim? Bebek kaşısın. Bebek neden kaşımıyor dişini? Ver bebek kaşıyacak. Al kızım kaşı. Al kızım al. Ya dur çocuk kaşısın dişini anneciğim. Vermeyecek misin? Sen ver bebeğe. Hah, aferin benim kızım. Aferin benim kızım. Al. Paylaşır da benim kızım. Değil mi annem oyuncağını? Bebeğe de ver annem. Bebeğe de ver. Al kızım bebeğe de ver. Bebek bununla oynasın mı anneciğim? Al sen bununla oyna. Al. Al sen bununla oyna. Ha? Bak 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 saçlarına bak. Ha, bak bak bak. Bak bak saçlarına bak. Ha. Na, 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 saçlarına bak bebeğin. Na, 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 na. Annem versene o da oynasın. Yazık günah değil mi? Çekme saçını günah. Günah annem bırak çocuğu. Ver kaşısın dişini. Ver dişini kaşısın. Al, al kaşı çocuğum. Ha. Annem versene o da oynasın. Ver bundan oynasın. Al bundan oyna kızım sen. Ha. Ah, al bebekle oyna çocuğum sen. Ha. Al kızım bebekle oyna. <laughs> Al bebekle oyna. <laughs> Al bebekle oyna. Bu bebekle oyna, bu bebekle. Dila bunu sevmiyor. Al bebekle oyna. Al. Al bebekle oyna al.